Merhabalar, ben kilo almak için bu karışımları hocamdan geçen ay aldım. Geçen ay kullanmaya başladığımda kırk bir kiloyla başladım. Tam bir ayda, bir aylık kullanımla şu an kırk beş kiloya ulaştım. Ben otuz bir yaşında üç çocuk annesiyim ve çocuklarım çok küçük. Gün içinde rutinim çok hareketli. Yani çok fazla oturmaya, bir şeyler atıştırıp bir şeyler yemeye çok fazla fırsatım olmuyor. Bu yüzden ne kullanırsam kullanayım kilo alamayacağımı düşünüyordum hareketliliğimden dolayı. Ama e, hocamdan bu ürünleri kullanmaya başladığım ilk haftadan itibaren e, gözle görünür, görünür bir şekilde kilo almaya başladığımı fark ettim. Tam dört haftalık kullanımla e, dört kilo aldım. E, gerçekten kilo almak isteyip alamayanlar size e, kesinlikle tavsiye ediyorum bu ürünü. E, ve hocama çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.